Ankara'da meşhur bazlama alıyoruz.
Sıcak gözlemeniz yok mu?
Bakın şöyle. Bunları dondurucuya da atacağız değil mi yenge?
Tatlım, ben gözleme de istiyorum.
Gözleme de istiyor.
Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 4 tane istiyorum.
Dört tane istiyor. Ben de dört tane bundan istiyorum. Evet, yufkacı olarak bak bakalım <laughs> eriştelere. <laughs> Ay çok güzeller. Biz dört tane alacağız. Bunları dondurucuya atıyorum ben. Kastamonu'ya götüreceğim eve. Sobada ısıtır ısıtır yeriz. Şimdi şöyle iki tane aldık. Şimdi yiyeceğiz.
Bunlar bizimkiler mi? Ha bak pofuduk pofuduk elleyebilirim.
Ay, çok sıcacık. Ay, Bir tane yesene bakayım.
Bunlar bizim de.
Bakayım ben. Nasıl tadı?
Bunlar bizim değil mi?
Valla bizim olmasa da sen oluverin. Ne olacak sanki?
<laughs> Yedin artık çok ya.
Seni mi kıracağım?
Nasıl?
Daha Yalova'ya götüreceğim ben onları.
Pofidik pofidik çok güzel.
Yenge onu kim yiyecek? Ceren yemez.
Allah aşkına bir tadına ver.
İrem yemez. Yer mi Ceren?
Ben buzluğa atacağım, buzluğa.
Ben de buzluğa atacağım.
Deli bal, deli bal.
Çok güzel.
Ne yaptı abi?
Bundan ikisi değil mi? 5, 240 lira.
Hepsi. Hepsi.